Değerli öğrencilerim, değerli arkadaşlar, yeni bir dersimizde beraberiz. Bugün kesir problemi çözeceğiz. Biliyorsunuz biz daha önceki derslerimizde bir çokluğun birim kesrini bulmayı öğrenmiştik. Konumuzu biraz daha zorlaştırıyoruz. Şimdi de kesirlerle alakalı problem çözeceğiz. Önce problemimizi bir okuyalım. Sonra da Ali'nin dikkatli dinlemesini istiyorum ve Ali'nin bu problemi çözmesini isteyeceğim. Ali, sen dikkatli dinle, problemi sen çözeceksin ona göre. Evet. Emir parasının altıda dördü ile iki kalem ve dört silgi aldı. Emir'in cebinde üç yüz on iki lirası vardı. Bir silgi yirmi beş liraysa bir kalem kaç liradır? Önce ben gene Ali'ye ipucu olması açısından e, onun işini kolaylaştırmak için e, ne yapıyorum? Öncelikli olarak burada arkadaşlar Ali'ye diyorum ki Ali, önce sen verilenleri bulmalısın. Dikkatli dinliyorsundur. Çünkü biraz sonra sen çözeceksin. Evet. Şimdi verilen bize burada birinci verilen bu parasının altıda dördü ile iki kalem ve dört silgi almış. Birinci verilen bu. altıda dördü ile aldığı para, e, bunlar. Emir'in üç yüz on iki lirası varmış. İkinci verilen de bu. Şimdi bizden istenen ne? Ee, bir dakika, bir şeyi unuttuk burada. Burada bir verilen daha var. Bir silgi yirmi beş liraymış. Bizden istenen bir kalem kaç liradır? Tekrarlıyorum. Birinci verilen bize Emir parasının altıda dördü ile iki kalem ve dört silgi almış. Bu birinci verilen. İkinci verilenimiz burada Emir'in üç yüz on iki lirası varmış cebinde ve diğer verilen, üçüncü verilense bir silgi yirmi beş liraymış. Şimdi bizden istenen ne burada? Bizden istenense bir kalem kaç liradır diyor. Ya bizden istenen bu soru. Evet Ali, dinlediysen dersimizi anlatmanı istiyorum.
Öğretmenim, ben dersimizi çok iyi anladım ve bu problemi kesinlikle doğru çözeceğime inanıyorum. Önce biz burada üç yüz on ikiyi altıya bölmeliyiz. üç yüz on ikiyi altıya bölmeliyiz. Çünkü siz daha önceki derslerinizde şöyle dediniz bize. E, dediniz ki payda kadar bölünür dediniz.
Ve böylece altıda birini bulmuş oluruz. Ve üç yüz on ikiye niye bölüyorum? Çünkü Emir bunları almadan önce Emir'in cebinde üç yüz on iki lira varmış. O yüzden öğretmenim altıya bölüyorum ve altıya böl-, böldüğümde üçün içinde altı yok. otuz birin içinde altı beş defa var. beş kere altı otuz. Çıkarıyorum öğretmenim. birden sıfır çıktı bir, üçten üç çıktı sıfır. ikiye aşağı iniyorum öğretmenim. on iki. on ikinin içinde altı iki defa var. iki kere altı on iki. Çıkardım. ikiden iki çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Öğretmenim benim burada bulduğum bu altıda bir. Yani birim kesrini buldum ben. Şimdi bunu ben benim dört ile çarpmam lazım. Pay kadar çarpmam lazım. elli ikiyi de, elli ikiyi de şu lira yazalım. Yazayım öğretmenim, yazmayı unuttum. elli ikiyi de dört ile çarpıyorum. dört kere iki sekiz, dört kere beş yirmi. iki yüz sekiz lira öğretmenim. Yani bu altıda dördü öğretmenim. Neyi buldum ben öğretmenim? Ee, iki kalem ve dört silginin fiyatını buldum. iki kalem ve dört silgi iki yüz sekiz liraymış. Şimdi ben burada öğretmenim e, bir silginin fiyatı verilmiş. Bir silgi yirmi beş liraymış ve ben e, dört silgi almışım. Yani Emir almış ben derken e, dört ile yirmi beşi çarpacağım. Silgilerin parasını bulacağım. yirmi beş ile dördü çarpıyorum. dört kere beş yirmi. Elde var iki. dört kere iki sekiz. iki de elde on. yüz lira öğretmenim bu silgilerin parası. Silgi parası bu. Öğretmenim ben bunu farklı bir renkle yazmak istiyorum. Şimdi iki yüz sekiz lira, iki yüz sekiz lira iki kalem ve dört silgi parasıydı.
Yani burada bulduğum benim. Şimdi silgilerin e, parasını buldum. Silgiler yüz liraymış. iki yüz sekizin içerisinden ben öğretmenim yüzü çıkarırsam, yani silgileri çıkarırsam, silgi parasını çıkarırsam ben kalem parasını bulmuş olurum. Bu iki kalem parası öğretmenim. Bize sorulansa öğretmenim bir kalem fiyatı kaç lira diyordu. O zaman ben de bunu şöyle yaparım. yüz sekizi ikiye bölerim. Birin içerisinde iki yok. Onun içerisinde iki. beş defa var. beş kere iki on. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. sekiz aşağıya. sekizin içinde iki. dört defa. dört kere iki sekiz. elli dört lira öğretmenim kalemin fiyatı.
Evet Ali, sana teşekkür ederim. Soruyu çok güzel anlattın ve de doğru yaptın. Ben şöyle bir kısaca bir tekrarlayıvereyim. Konumuzu pekiştirelim ve dersimizi bitirelim. Şimdiden sana Ali aferin diyorum. Evet, sorumuz neydi çocuklar? Emir parasının altıda dördü ile iki kalem ve dört silgi aldı. Emir'in cebinde üç yüz on iki lirası vardı. Bir silgi yirmi beş liraysa bir kalem kaç liradır? Burada bizim dikkat edeceğimiz Emir'in başta üç yüz on iki lirası varmış. Hı. Önce biz ne yapıyoruz? üç yüz on ikiyi altıya bölüyoruz. Payda kadar bölüyoruz. Her zaman altı. elli iki lira. Bu altıda biri. altıda biri arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Sonra dört ile çarpıyoruz. Payla çarpıyoruz. elli ikiyi dört ile çarptık. iki yüz sekiz lira. altıda dördü. Bu ne? dört silgi ve iki kalemin parası. Burada yazdık zaten. Sonra bizim silgimiz, bir tane silgimiz bizim yirmi beş liraydı. E dört tane silgi almışız. Silginin parasını bir buluyorum. dört tane yirmi beş, yüz lira yapıyor. Bu silginin parası. Yani silgiye verdiğim para. E iki yüz sekizin içerisinden ben yüz lira silginin parasını çıkarırsam da ne yapıyorum? İki kalemin parası kalıyor geriye. yüz sekiz lira kalıyor. Bu iki kalem parası, bir tanesini bulmak için de yüz sekizi ikiye bölüyoruz ve elli dört lirayı buluyoruz. Bir kalem elli dört liraymış arkadaşlar. Dersime katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir derste buluşmak üzere. Hoşça kalın.